Looking too late in the night.
Yavaş yavaş toplanalım bakalım. Y K S'den çıktık sonunda. Herkese geçmişler olsun. Merhabalar efendim. Geçmiş olsun. Boynumuzu eğdik. <laughs> Herkese merhabalar. Haydi toplanalım yavaş yavaş. Kafalar sallanıyor. Haydi gelin hocalarım. Herkese geçmişler olsun. iki bin yirmi dört Y D T sınavından çıkmış bulunmaktayız. Peki bu Y D T ile ilgili neler söyleyeceğiz? Kiminiz için çok zor gelmiş bir sınav olabilir ama açıkçası bir dilci olarak bakmamız lazım duruma. Ee, bir dilci olarak hareket etmemiz lazım. Ee, ona göre zaten, e, muhtemel cevapları söyledikten sonra, sınavla ilgili yorum yaptıktan sonra genel bir yorum da yapacağım. Merak etmeyin hocalarım. Şöyle bir durum var. İlk on beş gramere baktığımızda kelime soruları gayet kolay, rahat, e, işaretleyebileceğimiz kelime sorularından gelmişti. Ee, şöyle hızlıca bir hatırlayalım. While maintaining, sürdürürken diyerek maintain, e, fiil olarak kullanılmış olan bir yapıydı. Onun dışında phrasal verb'lerde credit with, famous for, bir şeyle bilinmek, bir şeyle tanınmak anlamında phrasal verb doğru cevap olarak gelmişti. Onun dışında isim kelimesinde etkinlik anlamında efficiency, etkinlik anlamında efficient mıydı? Etkinlik isim olarak halini vermişlerdi. Onun dışında sıfatta da crucial, critical, vital, important, pivotal gördüğümüzde işaretleyelim geçelim demiştik hocalarım, biliyorsunuz ki crucial önemli, hayatidir diyerek de sıfatı vermişti. Peki zarf olarak ne gelmişti? İki şeyin farklılığından, birbirlerinden nasıl bir şekilde farklılaştığından diye kullanılan slightly, hafif bir şekilde, az bir şekilde birbirlerinden farklılaşır olarak doğru cevabı vermişti. Kelime sorularımız bu şekildeydi. beş kelimemiz vardı dediğim gibi. Bir maintain sormuş, critical sormuş, crucial sormuş, credit with vermiş, bir şeyle bilinmek, bir şeyle tanınmak anlamında. Onun dışında e, kelime sorularında çok zorlandığınızı düşünmüyorum açıkçası. Ancak e, geldik bağlaçlara, geldik ikililere, geldik preplere dediğimizde E, tense sorularında bir soru vardı. By around diyerek milattan önce bir tarih vermişti hatırlarsanız. Yaklaşık e kadar by artı past yapısı veriyordu ve kısaltma sorusuyla birlikte gelmişti. Aslında orada kısaltmanın aktifliğine pasifliğine dikkat etmeniz lazımdı. Enable to, to edat, to edatıyla ya da to infinitive'iyle kullanmamız gerekiyordu. İlk tarafımız had verb üç bu zamana kadar olmuştu. Diğer tarafta da to support, desteklemek için bölgeyi diyerek de to verb one şeklinde arkada nesne geldiği için aktife gitmemiz gerekiyordu. Onun dışında diğer modal sorusu çok rahatlıkla can verb one, e, şöyle bir hatırlayacağım şekilde bakayım. Can damage ve are verb üç şeklinde genelleme bilimsellik tanımda gidebileceğimiz can verb one, may verb one, e, could verb one, might verb one şeklinde gelmiş bir dizilimdi. Güzeldi. <clears throat> Onun dışında Bu pronoun quantifier dediğimizde all ve other diyerek karşımıza doğru cevap olarak çıkmıştı. Onu hatırlıyorum. Ee, bağlaçlara geçmeden önce diğer bir şöyle bir hatırlatıcılarıma bakacak olursam bir kısaltma daha vardı. When nokta nokta bedroom şeklinde gelen bir soru vardı hatırlarsanız. People, insanlara e, are advised, tavsiye edilir şeklinde. When arkada the bedroom. Oraya aktif çekim mi yapacaksın, pasif çekim mi yapacaksın? Boyanıldığında mı, boyandığı, boyadığında mı? Aktif çekim olarak painting ve diğer tarafta have been reported, e, reported şeklinde doğru cevap vardı diye hatırlıyorum. Oradaki when zaman bağlacından gerund'a yani ing'ye to'ları silip aktif pasiflikten de aktife gitmeniz gerekiyordu. Bir çeldirici şık vardı. Onun dışında e, şöyle bir bağlaçlara baktığımda mainly due to sormuş ki bunu YÖKDİL'de de daha önce sormuştu ki zaten derslerimizde de bundan bahsetmiştik hatırlarsanız. Mainly due to, mainly because of, çoğunlukla şundan dolayı, çoğunlukla bundan dolayı diyerek ilk gramerde due to'yu e, kalıp bağlaçlarda doğru cevap olarak vermişti. Onun dışında bağlaç olarak as yapısını surprising, it is not surprise also ile birlikte gelmişti. Hatırlarsanız oradaki it is not surprise en son yapılan e-YÖKDİL sınavında da cümle tamamlamaya bize e, bir trick olarak gelmişti. Cümle tamamlamada direkt neden sonuca gittiğimiz bir yapıydı. E Y D S sınavında da aynı şekilde. Gene aynısını vermiş. İkinci tarafta bir also vardı. Orada zıtlığa düşmenizi istiyordu ama even if ile whereas birbirine tamamlayan zıtlıklar olduğu için it is not surprise yapısını tutup orada as'e gitmeniz gerekiyordu. Neden sonuç bağlacına gitmeniz gerekiyordu. İkili bağlaç sorularında e, such that öyle nokta nokta ki diyerek that sonrasında bir özne yüklem ilişkisi vermişti. Dört atlıdan uzak durmam gerekiyordu ve so that şıklarda zaten çok şükür ki yoktu. Such that öyle nokta noktadır ki diyerek ikililerde de such that doğru cevap olmuştu. Onun dışında bir given that doğru cevap olmuş. Normalde ilk gramerde bir zıtlık üzerinden yürür diye düşünmüştük ama given that de as de gramerde doğru cevap olan bağlaçlarımızdan da hocalarım. Yani zıtlık olarak değil de given that, as ve due to neden sonuç üzerinden yüklenmiş bir ilk gramer on beşte doğru cevap bağlaçlarımız olacaktı. Preposition'lara geldiğimizde preposition basis for, bir şey için temel olarak basis for ve from, for from doğru cevap olacaktı. Ve through on land doğru, bunu hatırlıyorum. Fotosentezden bahsediyordu. Fotosentez vasıtasıyla şeklinde through'yu ve ikinci tarafta da on yapısını kullanmamız gerekiyordu. İlk gramerde ilk on beşte muhtemel cevaplarımız bu şekildeydi. Cloze test'e geldiğimizde bir bölgede bir kelebek türünün mahsullere zarar verişinden bahsettiği bir cloze testi. Rahat güzel bir cloze testi açıkçası. İlk on beş yirmi soruya baktığımda çok zorlayıcı değildi. For from yaptın, değiştirdin mi? Ah niye değiştirdin hocam?
Ah, ilk işaretlediklerinizi niye değiştiriyorsunuz? Neyse, üzüldüm. E, cloze test'e geldiğimizde canın sağ olsun olsun. Cloze test'e geldiğimizde bir kelebek türünden ve bu kelebeğin tırtılının büyümesi için yediği mahsullerden bahsettiği bir cloze test'te hatırlarsanız eğer ve ilk olarak cloze test'te reduction sorusu to eliminate, ortadan kaldırmak için diyerek plan yapıyorlardı. To verb one doğru cevap olacaktı ve launch, bir plana başladılar diyerek de launch kelimesi başlatmak, initiate, start gibi kullandığı bir kelime doğru cevap olacaktı. Onun dışında o cloze test'te hatırladığım however ama fakat zıtlık bağlacının doğru cevap olduğu ve kalıp bağlaçta da with the aim of amacıyla maksadıyla yok etmek, wiping out yok etmek maksadıyla diyerek karşımıza çıkan bir e, kalıp bağlaç doğru cevaptı. Ama prep'ini hatırlamıyorum cloze test'in. Prep'i tam neydi onu hatırlamıyorum. Bir dizi şeklinde boşluk arkasına ne geliyordu prep'te? O tam şu anda aklımda hatırımda değil hocalarım. Ama dediğim gibi cloze test'te ilk cevabımız to eliminate, diğeri launch başlatmak anlamında, diğeri with the aim of amacıyla maksadıyla yok etme maksadıyla. Bir de e, diğer bağlacımız however olarak karşımıza çıkmıştı. Onun dışında <clears throat> cümle tamamlamalara geldiğimizde cümle tamamlamalar açıkçası çok zorlayıcı cümle tamamlamalar değildi hocalarım. In addition ek olarakla eksi eksi paralellik isteyen zıtlıkların olduğu, hatta bir tarafta bir ansa bir, bir tarafta hani artılık eksilik vermiş, direkt oradan zıtlıkları yürüyebileceğimiz cümle tamamlamalar rahattı. Bir soruda sadece e, dikkatimizi dağıtmış ya da çeldiriciye düşmüş olma ihtimalimiz yüksek ama geri kalan cümle tamamlamalar bu zamana kadar çözülen iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi bir, yirmi Y K S'lerin göz önüne aldığımızda gayet çeldiricisi çok yüksek olmayan rahat cümle tamamlamalardı. Ancak şuna dikkat etmemizi istiyorum. Paragraflara geldiğimizde paragraflar diğer sınavlardan, yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki sınavlarındaki metinlerden daha uzun. Y D S uzunluğunda, yökdil uzunluğunda uzun ve yorucu metinler vardı. Ee, sınav adayının bu sınavda en büyük sıkıntısı süre olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü paragrafta gerçekten metinler çok uzundu. Hani metini okuma noktasında, bilgi noktasında uzun metinler ama soruya geldiğimizde çok çeldiricisi olmayan paragraflar vardı. Genelde mainly about üzerinden işte iki tane çıkarım sorusu, üç tane çıkarım sorusunun olduğu, true false'lar üzerinden yürüyebileceğimiz, bir yere atıf yapan, hani İkinci Dünya, Birinci Dünya Savaşı sonrasında diye belirli true false'ların bulunduğu yere al gel cevabı dediği sorular da vardı. Ancak maalesef ki metinler iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki odaklı baktığımızda gayet uzun, yökdil formatında, hatta bazı Y D S'ler bile diyebilirim, Y D S formatında uzun metinlerdi. Çok rahat, e, okunası çok kolay metinler diyemem açıkçası. iki üç metini belirleyici metinlerdi. Paragraflar adayı özellikle zorlamıştır. Y K S Dil'in, iki bin yirmi dört Y K S Dil'in bir diğer zorladığı alan İngilizce, Türkçe, Türkçe, İngilizce çeviri sorularıydı.
Çok net bir şekilde bu alan dışı olan bütün T M'cileri, M F'cileri eleyebilecek olan, sağlam bir şekilde iki şık arasında göbek çatlatan, zamanı kaybettiren, öznesel takibi bilmemiz gerektiği, özne için dışında başka bir cümlenin içerisindeki nesneye relative clause bilgisi atan gerçekten sağlam İngilizce, Türkçe, Türkçe, İngilizce çeviriler vardı. Sayısalcılar elendi eminim ki bu çeviri ve paragraf sorularında. Özellikle çeviri sorularını böyle zorlaştırması sınav esnasında benim hoşuma gitmedi değil hocalarım. Çünkü bunu şöyle görmeniz lazım. Sizin önünüzde M F'ciler ve T M'ciler de mevcut oluyor ve M F'ciler, T M'ciler bu İngilizce, Türkçe, Türkçe, İngilizce çevirileri çıtır çerez gibi yaptıklarında ilk grameri eğer hani derslerimizi sadece Sınav Kampı YouTube sayfasını takip etse bile doğru cevap yapacağı için sizin elinize ne kalıyor? Çok fazla da bir alan kalmıyor gibi düşünmeniz lazım. Yani net noktasında önümüze geçebiliyorlar. Eğer ki bir de bastırdıysa Türkçe matematiği sıralama noktasında sıkıntıya düşüyor muyuz? Düşüyoruz. O yüzden ben Türkçe, İngilizce, İngilizce, Türkçe çevirilerin bu derece zorlanmasına aslında mantıklı buluyorum. Dilcinin yapabileceği özne yüklem takibinde relative clause çekimini bilen, nesne içerisindeki kelimenin bir relative clause açılımını bilebilen bir adayın yapabileceği İngilizce, Türkçe, Türkçe, İngilizce çeviri soruları var mıydı? Vardı. Ee, özellikle İngilizce, Türkçe, Türkçe, İngilizce sorularını çözerken büyük zorluk yaşadığınızı düşünüyorum zaman kaybı noktasında. Ee, onun dışında durum sorularına geldiğimizde bir önceki sınavlardan değil de M E B'in en son yaptığı, hatırlar mısınız? O denemeyi çözmüştük. Ee, kendim yüz yüze derslerde de çözmüştüm. Gözde Hoca YouTube'da da çözmüştü. M E B'in en son yaptığı durum sorularına benzer durum sorular mevcuttu. Yani durum soruları e, Ö S Y M'nin yaptığı gibi değil de son iki bin yirmi üç yirmi iki yılının yaptığı gibi değil de durum soruları birazcık daha şıkların uzun olduğu, kısa kısa değil, şıkların uzun, e, gerçekten bir dört satır geldiği durum soruları uzundu diyebilirim. M E B'in durum sorularına benzer satırlarda, M E B'in durum sorularına benzer şekillerde yazılmış, zarf kullanımı dışında atıf yapmış. Yani bir iki soru orada bir dikkat edilmesi gereken durum sorusu da vardı diye hatırlıyorum. Diyalog sorularına geldiğimizde üç tane şıkta soru işaretli. Çok güzel, o çok hoşuma gitti. üç tane şıkta soru işaretli şekilde gelmişti. Şıklarda soru işaretini vermiş. Boşluğun arkasına direkt bu neyin cevabı diye bakarak ilerleyeceğimiz diyalog soruları vardı üç tanesinde. Onun dışında iki soruda boşluğun önü arkası soru cevap şeklinde birbirleriyle e, konuşma esnasındaki konuyu tutsanız dahi doğru cevaba yaklaşabiliyorduk. Diyalog soruları çok zorladığını düşünmüyorum. Restatement sorularına geldiğimizde restatement sorularında bir tane Bağlaç takibi yapan, yani bir yukarıda bir unless vermiş, aşağıda if'e giden, if not'a giden direkt doğru cevap o olacaktı. Onun dışında zıtlık bağlacını vermiş, neden sonuç bağlacını vermiş bir soruda. Aşağıda yine aynı şekilde zıtlık ve neden sonucun olduğu that's why ile gelen, yanlış hatırlamıyorsam e, işaretleyen, yani bağlaç takibi yapan restatement'ta çok fazla sıkıntı yaşamamıştır diye düşünüyorum. Restatement'ta sadece bir soru e, okuduğunu anlamaya, yakın anlama, yakınlaşmaya odaklıydı. Geri kalanlar bağlaç takibiyle bile çözülebiliyordu restatement sorularında. Süperlatif, komparatif, bağlaç takibi, sıfat ve zarf takibiyle rahatlıkla çözülebiliyordu restatement. Bir soru hariç. Diğer e, o dediğim bir soruda da yakın anlam, en yakın hangisi acaba diye bir çeviriye dikkat etmemiz gerekiyordu. Onun dışında paragraf tamamlamalar açıkçası sınavın sonuna bıraktığım sorulardı benim. Her zaman ben paragraf tamamlamayı sınavın sonuna bırakırım. Hızlı bir şekilde okuyup geçtiğim, çok fazla irdelediğim için sınavı, hani ben de erken çıkmadım açıkçası. Son dakikaya kadar kaldım sınavda. Yoğun bir sınavdı. Gerçekten öyle hani bir saatte bitirdim çıktım şeklinde değil de dikkat edilmesi gereken okuma noktasında hızlı okuma bir yandan, hızlı soru çözüm bir yandan, taktiği, tekniği bir arada tutma bir yandan, hepsini bir arada ilerletmeniz gereken bir sınavdı. O yüzden son dakikaya kadar kaldım ben de. Bir yandan da cevapları ezberleme, soruları tekrardan bir gözden geçirme olduğu için. E, paragraf tamamlamalara baktığımızda paragraf tamamlamalarda hocalarım e, şıklarda refer ifadeden ilerleyebiliyorduk. Konu üzerinden gittiğimizde bir öncesi bir sonrası şeklinde gittiğimizde ki boşluk arkasında birinde in contrast aksine zıtlık geçişi yapıyordu. O zıtlığı tutarsak eğer ya da şıklardan konunun bütünlüğüne odaklanırsak eğer rahatlıkla çözebileceğimiz paragraf tamamlamalarda hızlı bir şekilde çözdüğümü hatırlıyorum. Onun dışında Roma rakamlarına geldiğimizde ben Roma rakamlarının aman aman çok kolay Roma rakamları olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Özellikle iki soru çok belirleyiciydi. Zaman kaybettiriciydi. Hangi şıkları e, işaretlediğimi şu an tam net hatırlamıyorum. Çünkü tekrardan bakmaya, paragraflara odaklanmaktan, işte cümle tamamlamada ne sormuş, gramerde ne sormuş onları ezberlemekten çok dikkat edemedim. Ancak Roma rakamlarında gerçekten çeldirici şıkların yüksek olduğu, yani bir Adana'yı attığımı hatırlamıyorum ama ikinci ve beşinci cümlede, ikinci ve dördüncü cümlede özellikle çok arada bıraktığı iki soru vardı. Onları hatırlıyorum Roma rakamında. Ve şöyle bir tekrar gözden geçirecek olursam paragraf soruları dediğimiz gibi yoğun sorulardı. İlk grameri gayet rahat, cloze teste gelene kadar, cümle tamamlamaya gelene kadar gayet rahat bir sınav. Ancak paragraftan itibaren çeviri sorularıyla birlikte yorucu, dikkat gerektiren, sağlam okuma yapmayı gerektiren, tam bir dilcinin bilmesi gerektiği tekniklerle giden bir sınav da açıkçası. Zaten sonuçlar, cevaplar açıklanacaktır, sorular açıklanacaktır. Hafta içerisindeki programa da koyarım onları. Birlikte gene tekrardan çözeriz. Yoğun bir şekilde hani iki güne ayırırız. Bir günde bitirmeyiz. İki güne ya da üç güne böleriz. Baştan sona bir şekilde tararız onları. Hiç sıkıntı değil.
E, ama güzel sınavdı. Benim e, sınavla ilgili yorumum şu hocalarım. Gerçekten sınavla ilgili yorum şu. Diyor ki ben T M C'yi, ben M F C'yi artık Y D T'cilerin karşısında öne çıkarmayacağım. Y D T'ci dilci sağlam bir dil bilgisi, sağlam bir eğitim bir sene boyunca sağlam bir şekilde hazırlansın. Dilcinin yapabildiği bir sınavı artık öne koyuyorum bu alanda diyerek ilerlediği Y D S yökdil formatında yazdığı bir sınav olmuştu açıkçası. Yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki Y D T'lerden ziyade, evet kolay, birlikte çözdüğümüzde çok kolay gelecek size de. Çünkü sınav anında o süreyi yetiştirmek çok önemli. Bilgiyi değil de sınav anında okuma bilgisini, hızlı soru çözüm tekniğini ölçen bir sınavdı diyebilirim. Yani ilk gramerde taktiksel yaklaşarak da çok güzel netler yapabilirsiniz. Ya da İngiliz, e, bu cümle tamamlamada da taktiksel yaklaşarak, artı eksi koyarak, refer ifade takip ederek, zamir karşılığına bakarak da çok güzel ilerleyebilirsiniz. Ancak paragraflara geldikten sonra, çevirilere geldikten sonra artık işin daha da bir yoğunlaştığı, okuduğunu anlama, hızlı bir şekilde cevap verebilme, hızlı bir şekilde okuyabilme noktasında sürenin birazcık sıkıntıya düştüğü bir sınavdı diyebilirim hocalarım. Sıralamalarda e, farklılıklar olacaktır bu sene. Yani önümüzde çok fazla T M C, M F C'nin olacağını düşünmüyorum bu Y K S dilden yola çıkacak olursak. Sıralamaların olması gerektiği gibi olacağını düşünüyorum. Tabii ki bu T Y T için de geçerli. T Y T'de Türkçe matematik ne durumdaydı, ne şekilde yapıldı, hani M F'ciler, T M'ciler ne yaptılar Türkçe matematikte, söylenildiğine göre matematik biraz rahatmış, T Y T'yi biraz rahat tutmuşlar diye düşünüyorum. Bu sefer alanları biraz zorlamış diye e, tahmin ediyorum e, Ö S Y M. Çünkü geçen dünkü sınavda hani Türkçe matematikte çok aman aman zorlandım diyen olmadı ama bu sabahki A Y T'de ve Y D T'de gerçekten sağlam sınavlar yapmışlar. Bu bize şunu söylüyor. Sen bir dilcisin, okuduğunu anlama, hızlı bir okuma tekniğiyle hareket etmek zorundasın. Ö S Y M bu son iki yıldır yaptığı sınavlarda zaten bize şunu söylüyor. Okuduğunu anla, hızlı bir şekilde okuduğunu anla ve bana ona göre cevap ver. Okuduğunu anlayabilmen için senin günde kesinlikle bir on metin analizi yapman gerekiyor diyor. Böyle bir durum söz konusu. Ee, yorumlarım bu şekildeydi hocalarım. Y D T ile ilgili dediğim gibi zaten biliyorsunuz ki e, Ö S Y M yayınlayacak. Ee, yarın yayınlarsa eğer hafta için programı ona göre yaparım. Ee, şu üç güne böleriz. Şöyle bir baştan sona iki bin yirmi dört e, Y D T'yi birlikte bir analizleriz. Yanlışlarımızı görürüz. Kaç net yapmışız onları görürüz. Nerede hata yapmışız onları bir görürüz. Hem de YÖKDİL'ciler için de güzel bir hatırlatma olur bu önümüzdeki e, Ağustos yökdil sınavına girecekler için ve sevgili Y D T'ciler, Y D T'ciler size en büyük tavsiyem önümüzdeki Ağustos yökdil sınavını kaçırmamanız olur. Çünkü başvuracağınız üniversitelerde hazırlık atlamayı yökdil puanıyla da gerçekleştirebiliyorsunuz. Çok sağlam bir hazırlık programı değilse üniversitenizdeki Benim her zaman tavsiyem hazırlığı atlamak olur. Bir sene kaybetmemek gerekiyor. Kesinlikle önümüzdeki Ağustos YÖKDİL'e bilgiler tazeyken, sıcacıkken kesinlikle e, başvurunuzu yapın ve muhakkak ki girin. En az bir yetmiş puan alacaksınız zaten bu bilgilerle. Rahat bir şekilde hazırlık atlama puanlarınızı kenara koyun ki bir sene boyunca üniversitede e, lise beş muamelesi görmeyin. Sağlam bir üniversite olmadığı sürece benim tavsiyem hazırlığın çok fazla okunmaması olur hocam. İşte üniversite ismi vermeyeyim ama çok fazla güzel bir üniversitede değilsem, adı geçen bir üniversitede değilsem hazırlık okumaya e, ben açıkçası bir sene kayıp onun yerine kendimizi bölümde geliştirmemiz daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hepinize geçmişler olsun. Önümüzdeki hafta içerisinde dediğim gibi programa alacağım zaten soru çözümlerini orada ayrıntılı bir şekilde incelemiş oluruz. Muhtemel cevapları Instagram hesabına post olarak zaten sınavdan çıkar çıkmaz atmıştım. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Ben gene derse kaçıyorum efendim. Görüşmek üzere. Bay bay. Güzelce dinlenin. Güzelce bir dinlenin. Keyfinize bakın. Bay bay.
Gel gel bile gel, gel bile.